İnsan ortalama dokuz ay boyunca küçücük bir anne karnına sığar. Öldükten sonra iki metrelik kabre sığar. Sığar da yaşarken koca dünyaya sığamaz. Maddi nazarla baktığımızda bir insanın dünyada yer kaplama alanı iki metredir. Peki sığmayan şey nedir? Olmayan şey nedir? Ruhudur, ruhu. Nasıl yemek yemesek maddi açlık bizi geriyorsa manevi açlık da bizi gerer, daraltır, ruhumuz bunalır. Maddi nazarla baktığımızda bir insan dünyadaki bütün nimetlere sahip oluyor. Eve sahip oluyor, çocuğa sahip oluyor, arabaya sahip oluyor, yazlık, kışlık derken, telefon, o şu bu derken bütün nimetlere sahip oluyor. Fakat ruhsal bunalımlarına çözüm bulamıyor. Hala ruhu daralıyor. Şunu kabul etmeliyiz ki güzel insanlar, insan sahip olduklarının nankörü, ulaşamadıklarının da delisidir. Oysa dünyadaki bütün mutluluklar ulaşıncaya kadardır. İnsanın maddi kası ne kadar çok gelişirse onu kaldırabileceği kütle de o kadar gelişir. Aynı bu mantıkla insanın manevi organları ne kadar gelişirse başına gelebilecek bütün imtihanları kaldırma gücü de o orantıda gelişecektir. İşte bu yüzden bir insan latifelerini geliştirirse hayatta çok farklı lezzetler almaya başlayacaktır. Geliştiremediğimiz latifelerimiz ne olacak? Toprak altında gübre olmaya mahkum olan bir tohuma dönüşecektir. Kocaman bir ağaç düşünün güzel insanlar. Ağaçta yaprak olur, meyve olur. Meyvelerden aldığımız lezzetleri düşünün. Lezzetler olur. O meyvenin ilk hali nedir? Bir tohumdur, bir çekirdektir. O çekirdeği o sırada cebimize koyabiliriz değil mi? O çekirdeği çıtlayıp atsak ne olur? O envai lezzetlerden mahrum kalırız. Ama o çekirdeği toprağa ekersek, sularsak, bakarsak o karanlık topraktan filizlenen bir ağaç ortaya çıkar. Yapraklar ortaya çıkar, meyveler ortaya çıkar ve tohum halindeyken cebimize sığan çekirdek ağaç olduktan sonra cebimize değil onlarca alanlara bile sığamaz. Aynı bu mantıkla eğer sahipsiz bir imanımız varsa, eğer şuursuz bir imanımız varsa Onun bunun elinde, imtihanların gölgesinde harap olur gider, elimizde de hiçbir şey kalmaz. Ama şuur sahibi olursak başımıza gelebilecek en büyük imtihanlarda bile dimdik ayakta durur. O tohumun içindekilerini keşfedemeyen insan bir saniyelik lezzet için o çekirdeği çıtlayarak harap eder gider. Aynı bu mantıkla bu tohum halindeki latifelerimizi, değerlerimizi, ahlakımızı, imanımızı sadece dünyaya harcarsak birçok manevi lezzeti alamayız elbette. Çünkü ruhumuz ile bedenimiz etle tırnak gibidir. Ruhun meşguliyeti bedeni meşgul edebilir. Şöyle düşünün. Eğer biz ruhumuzu hakiki bir anlamda harekete geçirirsek, aksiyona, faaliyete geçirirsek ne olur? Otomatikman beden de harekete geçer, değil mi? Ama bedenin meşguliyeti ruhu hareket edemez. Düşünün, iş yerindeyiz ama kafamız başka bir yerde. Yemek yiyoruz ama kafamız başka bir yerde. Bu da buna en büyük örnek aslında. Ruhumuzdaki manevi hastalıklarımızı giderirsek, latifelerimizi geliştirirsek onlarca nimetten lezzet alabiliriz. İşte ruh bu manevi lezzetlerden tatmin olur. Evden tatmin olmaz, arabadan tatmin olmaz, yemekten tatmin olmaz, çocuktan tatmin olmaz, yazlıktan, kışlıktan, dünyadaki nimetlerden tam anlamıyla tatmin olmaz. Ama o ruhumuzu beslersek, ama o ruhumuzu harekete geçirirsek, latifelerimizi açarsak, algılarımızı açarsak, nasıl ki fitness'a gittiğimizde, vücut geliştirmeye gittiğimizde ilk kaldırdığımız ağırlık iki kilodur ve son kaldırdığımız ağırlık yirmi otuz kilodur. Aynı bu mantıkla maddi kasımızı nasıl geliştirdikçe kaldırdığımız ağırlık yükseliyorsa, manevi kaslarımızı, manevi organlarımızı geliştirdikçe kaldırabileceğimiz imtihanlar da, oluşumlar da bizi o denklemde güçlü tutar. Bu latifeleri açan kişiler yok mudur dersiniz? İmam-ı Gazaliler gibi, İmam-ı Rabbaniler gibi, Yunus Emre gibi. Yunus Emre yetmemiş, çok da güzel bir söz yazmış. Cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene versen anı, bana seni gerek, seni. Çünkü o lezzeti almış. Bugün birçok insanın yaşadığı bir sorun var. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gözüküyor. İş, ev, aile, imkanlar. Ama içeriye baktığımızda içeride derin bir yorgunluk, huzursuzluk ve sanki hiçbir şeyin yetmediği bir boşluk. İşte bu halin adı ruhun tükenmişliğidir. Ruhun gıdası anlamdır, sevgidir, ibadettir, sabırdır, şükürdür. Bugün bizler mutluluğu hep dışarıda arıyoruz. Daha güzel bir evde, daha pahalı bir arabada, daha yüksek bir mevkide, daha burada, daha şurada, daha daha dahalarda arıyoruz. Ama insan o dahalara ne kadar çok sahip olursa olsun ruhunu beslememişse asla doymaz. Çünkü ruhun gıdası maddeyle değil, manayla karşılanır. Nasıl peygamber asrına asr-ı saadet diyorsak, çünkü o asrın aslı da saadettir. Aslı da mükemmeldir. O halde asıl mesele şudur. Bedenimizi doyurduğumuz gibi ruhumuzu da doyurmalıyız. Eğer ruhumuzu aç bırakırsak elimizdeki bütün imkanlar olmasına rağmen tam anlamıyla mutlu olamayız. Ama ruhumuzu doyurursak elimizde sahip olan en küçük nimetlerde bile huzurun kaynağını bulmuş oluruz. Çünkü esas genişlik dış dünyamızda değil, iç dünyamızda saklıdır. Ve kalpler ancak Allah'ı zikrederek mutmain olur. Eyvallah.